Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İğrenç bir suçtan bahsedildiğini duyduğumuz veya okuduğumuz bir gün geçmiyor. Sabah gazetede şiddetli bir saldırı okuyabilir ve ardından akşam haberlerinde başka bir çılgın suçun anlatıldığını görebilirsiniz. Şu bir gerçek ki çocukların da bu tür şeylere ilgisi olmuştur. Son 10 yılda kaç tane okul katliamı duyduk? Çoğunu çocuklar işledi. Bugünkü videoda dünyanın en tehlikeli çocuğuna bir göz atacağız. Henüz yapmadıysanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pekala, artık başlayabiliriz. Morgan Geyser ve Anissa Weier. 12 yaşındaki iki Wisconsinli kız 2014 yılında birinci derece kasıtlı cinayeti teşebbüs etmekle suçlandı. Polisin iddia ettiği şey kurgusal internet karakteri Slenderman'i tatmin etmek için sınıf arkadaşlarını öldürmek için aylarca düzenlenen bir komplo kurduklarıydı. Çocuklar kurbanlarını 13 santimlik bir bıçakla 19 kez bıçakladılar. Kurban Payton Leutner bıçaklandığı ormandan parka, oradan da yol kenarına kadar süründü ve cesedi bir bisikletli tarafından bulundu. Geyser'ın her yıl bir doğum günü için iki arkadaşında yatıya kalma hakkı vardı. O yıl Leutner ve Weier'ı seçti. 31 Mayıs'ta uyandıktan sonra kızlar Leutner'ı kandırarak ormana götürdüler. Onu bıçakladılar ve ölüme terk ettiler. Geyser ve Weier saatler sonra polis tarafından yol kenarında bulundu ve yetkililere Slenderman'le birlikte yaşamaya gittiklerini söylediler. Ertesi gün yetişkin sayılarak suçlandılar. Bir yargıç Geyser'ı iki psikolog kanıtına dayanarak akli dengesini kaybetmiş olarak değerlendirdi. Bu yüzden 12 yaşındaki çocuğa karşı birinci derece kasıtlı cinayet suçlaması askıya alındı. Girl A. Nevada Tam suikastı olarak da adlandırılan Sasebo kıyımı, Girl A olarak tanımlanan 12 yaşındaki Japon kız öğrenci Sanetomi Matari bir sınıf arkadaşını öldürmesiydi. Girl A, Japonya'da ceza davalarında yer alan genç kızlar için kullanılan yaygın bir takma addır. Cinayet 1 Haziran 2004'te Nagasaki vilayetindeki Sasebo kasabasında bir ilkokulda meydana geldi. Katil Matari'nin boğazını ve kollarını maket bıçağıyla kesti. Japonya'daki cezai sorumluluk yaşının düşürülmesine ilişkin bir tartışma sebebiyle katilin adı basına açıklanmadı. Japon yasal prosedürlerine göre çocuk suçluların kimliğini açıklamak yasak olsa da yanlışlıkla ortaya çıktı. Nagasaki Bölge Hukuk İşleri Bürosu internet kullanıcılarını genç kızın görüntülerini paylaşmama konusunda uyardı. Bununla birlikte kızın adı yanlışlıkla bir Fuji TV yayınında açıklandı. 18 Haziran 2014'te Japon internet kullanıcıları bir televizyon programında yayınlanan fotoğrafları inceleyerek Girl A'nın kimliğini ilan etti.
Bever kardeşler. Bever kardeşlerden 5'i 22-23 Temmuz 2015 tarihinde Oklahoma'da öldürüldü. 2 aile ferdi ise kurtuldu. 2 ve 1 yaşlarındaki kız kardeşler saldırganları ve erkek kardeşleri olan 18 yaşındaki Robert ve 16 yaşındaki Michael Bever 16 tarafından öldürüldü. Bever kardeşler tutuklandı ve 5 tane birinci derece cinayet, bir saldırı ve bir cinayeti teşebbüsle suçlandı. 22 Temmuz 2015'te saat 11.30 civarında kardeşinin aileyi tehdit ettiğini söyleyen 12 yaşındaki Daniel Bever tarafından yapılan 911 telefon görüşmesi üzerine numaradan evin yeri tespit edildi. Baba David Bever'ı arama girişimleri başarısız olunca olay yerine polis gönderildi. İlk müdahale ekibi geldiğinde evin verandasında kan gördüler. Hayatta kalan çocuklar Crystal Bever ve Autumn Bever devlet korumasına alındı. Ebeveynlerin yanı sıra 3 diğer çocuk da bıçaklanarak öldürüldü. Olay yerinde bıçaklar ve diğer bıçaklı silahların yanı sıra koruyucu giysiler bulundu. Kolluk kuvvetlerinden yetkililer bulunan silahların en azından bir kısmının cinayetlerde kullanıldığını bildirdi. Jasmine Richardson. Richardson ailesinin 3 üyesi 2006 yılının Nisan ayında Kanada'nın Alberta bölgesinde öldürüldü. Cinayetler ailenin 12 yaşındaki kızı Jasmine Richardson ve şu anda Jackson May adını kullanan 23 yaşındaki sevgilisi Jeremy Steinke tarafından planlandı ve gerçekleştirildi. Richardson ve Steinke birinci derece cinayetle suçlandı. Mahkum edilmeden önce henüz 13 yaşına giren Richardson'ın Kanada'da birinci derece çoklu cinayet suçundan mahkum edilen en genç kişi olduğuna inanılıyor. 6 Mayıs 2016'da 10 yıllık hapis süresi tamamlandı. Shirley Wolf ve Cindy Collier. Collier ve Wolf kaldıkları bakımevi Placerville'den birlikte kaçmayı başardı. Birinin aracını çalma amacıyla bir apartman binasının kapısını çaldılar. Sonunda Auburn'da yaşayan 86 yaşındaki Anna Brackett'ın kapısını çaldılar. Anna onları içeri buyur etti ve bir saatlik sohbetten sonra Collier yaşlı kadının mutfak bıçaklarından birini alıp Wolf'a uzattı. Yaşlı kadını en az 27 kez bıçakladılar. Bunun üzerine Cindy Collier ve Charlie Wolf 1983'te hapsedildi. 15 yaşındaki Collier ve 14 yaşındaki Wolf o zamanki çocuk ceza yasaları nedeniyle 27 yaşına kadar Kaliforniya Gençlik Otoritesi hapishanesinde tutuldu. Wolf günlüğüne şöyle yazmıştı. Bugün Cindy ve ben kaçtık ve yaşlı bir kadını öldürdük. Çok eğlenceliydi. Bunun eğlenceli bir şey olduğuna katılmıyorum. Siz ne dersiniz? Nehemiah Griego. Bireylerin özel bir sebep olmadan korkunç suçlar işlemesi alışılmadık bir durum değildir. Örnek olarak Nehemiah Griego'yu ele alalım. Bu 15 yaşındaki çocuk 19 Ocak 2013'te ebeveynlerinin yatak odasına 22 kalibrelik bir tüfekle girdi ve uyuyan annesini vurdu. Nehemiah sese gelen küçük kardeşini iki kez vurdu. Genç psikopat daha sonra 2 ve 5 yaşındaki kız kardeşlerinin köşeye saklandığı diğer odaya gitti ve onları da vurdu. Sonra silah dolabına gitti ve AR-15'i çıkarıp babasının işten eve gelmesini bekledi. Bir süre sonra babası kapıdan içeri girdiğinde onu da vurdu. Daha çocuk olduğu için 21 yaşına gelene kadar serbest kalmasına karar verildi.
James Fairweather. Kendinizi James Fairweather adında bir çocukla yüz yüze bulursanız hemen kaçın ve arkanıza bakmayın. Kaçamazsanız ince ve delici bir aletle yaralanma ihtimaliniz çok yüksek. Şu anda dünyanın en vahşi çocuklarından birinin 15 yaşındaki bir tecavüzcü olduğuna inanmıyorsanız o zaman iki kurbanına sorabilirsiniz. Gerçi soramazsınız maalesef. Çünkü ikisi de öldü. Bunlardan biri Essex, İngiltere'deki bir parkta sarhoş halde vefat eden 33 yaşında bir adamdı. Fairweather hiçbir sebep olmaksızın onu bıçakladı. Sonra 31 yaşında bir kadını gözlerinden bıçakladı. Polis onu tutukladığında kasıtlı olarak başka bir kurbanı avlıyordu. Çocuk bedeninin ele geçirildiğini ve sesler duyduğunu iddia ediyordu. Ömür boyu hapse mahkum edildi. Thompson çocukları. Bir çift pizza almak için dışarı çıktığında evlerinde korkunç bir kaza meydana geldi. 1 yaşındaki C. Zaira Thompson ve 3 yaşındaki diğer iki kardeşi evde yalnız kalmıştı. Ölen küçük kızın kardeşleri yetkililere birinin bebeği fırına koyduğunu, diğerinin ise fırını çalıştırdığını, C. Zaira'nın içeride mahsur kaldığı sırada fırının kapısını tekmelediğini söyledi. Anneleri eve geldiğinde küçük çocuğa kalp masajı yapsa da artık çok geçti. Küçük çocuk birçok yanık sebebiyle hayatını kaybetti. Olay sırasında uyumakta olan 5 yaşındaki en büyük kardeşleriyle birlikte diğer çocuklar çocuk koruma hizmetleri tarafından götürüldü. Yetkililer çocukların evde sık sık yalnız ve ebeveyn gözetimi olmadan bırakılmasından endişe duyduğunu iddia etti. Çocukların babası ve annesinin eski sevgilisi olaydan anneyi sorumlu tuttu. Kate Randolich. Kate Randolich 4 yaşındaki kız kardeşini bıçaklayarak öldürdüğünde 17 yaşındaydı. Polise verdiği ifadeye göre küçük kızı Illinois'teki evlerinin bodrumuna götürdü ve küçük kızı ölümüne bıçakladı. Kız kardeşini tecavüze uğramaması için öldürdüğünü söyledi. Kate 4 yaşındaki kardeşi Sabrina Clement'i öldürdüğü için 40 yıl hapis cezası aldı.